Olası yangınlara en hızlı şekilde müdahale edebilmek için fotokapanlar devrede. Ekipler her an ağaçlık alanları takip edecek, yangına sebebiyet verenler de bu fotokapanlar sayesinde tespit edilecek.
Ormanların dört bir yanı an be an takip ediliyor. Fotokapanlar olası yangınlara karşı ekiplerin gözü kulağı.
Fotokapanları ormanlarda kritik gördüğümüz noktalara dikkat çekmeyecek, insanların rahat göremeyeceği bir şekilde yerleştiriyoruz.
İstanbul'un birçok noktasında bulunan ormanlık alanlara bu fotokapanlar yerleştirildi. Olası bir yangın ve kundaklama durumunda fotokapanlar Orman Bölge Müdürlüğü'ne sinyal gönderecek ve ekipler de hızla o noktaya müdahale edecek.
Görevli muhafaza memurlarımız ve işletme şeflerimiz bu sinyalleri gördüğünde olay yerine intikal edip müdahale ediyorlar. Herhangi bir usulsüz müdahale varsa idari yaptırım işlemler uygulanıyor.
Yasak olmasına rağmen yakılan mangallar, ağaç diplerine dökülen közler ve gelişigüzel atılan izmaritler, yangın riski oluşturan her türlü eylemin önüne geçilmesi hedefleniyor. Ormanda yürüyüşe çıkanlar ve piknik yapanlar takip ediliyor.
Bizden önce yapanlar maalesef orman döküp gitmişler. Yazık, günah.
Mecbur uyarmak gerekiyor çünkü insanlar hiç düşünmüyor, duyarlı olmuyor. Yani dikkat edersek eğer zaten yangınlar olmaz, yani insanlar rastgele savuruyor.
Yapıyorsan dikkatli olacaksın. Yani betonu dökersin, suyu dökersin, temizlersin, çöpe atarsın ama söndüğüne her türlü emin olman lazım.